Oğlum elimi şöyle yaptırıyorum, videoyu başlatıyor. Kur'an çarpsın böyle yüzüne indireceğim şimdi ha. Oğlum saça bak ya. on numara ya. Vallahi Yunus ellerine sağlık. on numara adamsın. Allah çarpsın. Şöyle de gözlüğü takalım baba. Nasılım?
Yarram gibi.
Buradan göremiyorum. Siyah beyaz gözüküyor ama inşallah güzel gözüküyordur.
Aynen, aynen.
Kombin bu arada mükemmel. Is the time. Hey selam, ben fivelvo, yani fivel. Bugün sizlerin karşısında soru cevap videosu ile birlikteyim arkadaşlar. Bugün ne yapacağız abi? Bize sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağız. Evelallah. Bu arada tıraşımı <laughs> neyse lafı fazla uzatmayayım. Evet arkadaşlar, bize kaç tane soru geldi tahmini? Bir üç dört tane soru gelmiştir ya, aynen. Bir üç dört tane. üç dört tane. Senin ben Türkçeniz. En az bir on on iki tane gelmiştir ya. on on iki tane soru gelmiştir. Gözü çıkarıp kör oldum çünkü. En az bir on iki on üç tane soru gelmiştir. İlk önce başlayacağım tabii ki de. Hepsini not aldım. Bu durumda size video çekiyorum. Bir like atın, abone olun lan. Ee,
Ee,
Ferdime mi ne birisi öyle soru sormuş. Vallahi yeminim ismini okuyamadım. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum bak. Şu başta ismini okuyamadım. Ama sorusunu okuyacağım. Bu arada böyle soru falan soruyorlar ya. Şu köşeye falan bırakırım işte. Ne zaman öleceğim o sorusu. Ne zaman öleceğim?
Konuş artık.
Allah bilir. Ne bileyim kanka, direkt öyle soru soruyorum. Tövbe tövbe. Tövbe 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 tövbe. Neyse çok boş yaptım. Direkt ikinci soruya geçiyorum. Tavuk beyefendisi sormuş. Nasıl YouTube'a başladım? Evet, bu bir klasik soru. Nasıl YouTube'a başladım? Normalde iki bin on beş iki bin on dört yılları arasında kendi kendime video çekiyordum. Öyle edit falan yapmıyordum. Çektiğim gibi direkt atıyordum. Arkada annemin, babamın, kardeşimin hepsinin sesi gidiyordu. Rezil oluyordum. Ondan sonra baktım kanal tutmuyor. Tamam dedim. Siktir et. Ondan sonra bir baktım Emirhan Kuri. Bu arada bana çok Emirhan Kuri'ye özeniyorsunuz diyorsunuz. Sizin var ya, normal takipçilerime demiyorum. Bu arada sırada videom önerileri falan düştüğü zaman önerilerden gelenler var. Onlar çok soruyor. Hayır kardeşim, ben Emirhan Kuri'ye özenmiyorum. Emirhan Kuri beni tekrardan YouTube'a başlatan insanlardan biri oldu. Neden? Çünkü ondaki o enerjiyi hissettim kardeşim, anlatabiliyor muyum? Ondaki o enerjiyi hissettim. Hissedince ne oldu? Tabii ki de tekrardan YouTube'a başladım. Öyle arada sırada biz de sinirleniyoruz ama biz de küfür ediyoruz. Küfür ettiğimiz zaman Emirhan Kuri olmuyoruz.
Adam haklı.
Neyse e, direkt üçüncü sorumuza geçelim. Gunnis, Lafivo soru cevap videosu yapıyormuşsun galiba. Benim sorum şu: Reyna mı C S G O mu? Evet kardeşim, seni hatırlıyorum. Beyaz Kurt canlı yayın yapıyordu. Chat'te tanışmıştık. C S G O tabii ki de. Reyna nedir bilmiyorum, Allah çarpsın. Benim bilgisayarım bilgisayarım yok. Ben cahilim ama.
Evet, biliyorum.
Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Kerem sormuş bunu. Ya kamera açını da seni de. Heh, tamam oldu galiba. Aynen oldu. Kerem demiş ki abi hangi takımlısın?
Bu telefon kaymasın anasını hiç. Abi hangi takımlısın demiş. Tabii ki de benim takımım Galatasaray arkadaşlar. Babadan doğma Galatasaray. Biraz fanatiklik var. Bakalım pazartesi günü derbi ne olacak? Eğer ee, tabii ki de yorum kasacağım. Yorum kasacağım. O yüzden bir yorumlara yazın kaç kaç bitiyor. Yani inşallah Galatasaray alır, bilmiyorum. Galatasaraylıyım çünkü arkadaşlar. Burada Fenerli arkadaşlarımız varsa beni yargılamasınlar. Galatasaraylı olan Galatasaray'ı, Fenerli olan Fener'i destekler. Bu kadar basit. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Batu demiş ki abi kaç abone olmak istiyorsun? İnşallah yükselirsin. Eyvallah kardeşim. Benim gönlümde şu an elli bin abone var. elli bin abone var. Normalde soru cevap videosu yapmayacaktım. yirmi bin abone olduğum zaman soru cevap videosu yapacağım dedim kendi kendime ama kafama tüküreyim. Video atmıyorum. Benim de salaklığım var. Ama YouTube videolarımı önerileri çıkarmıyor. Ben YouTube'un anasını bacısını... Neyse şaka yaptım bu arada. YouTube izliyor bunu. Şaka yaptım. elli bin abone olmak istiyorum. İlk hedefim o. Ondan sonra yüz bin, bir milyon. Bizim gözümüz direkt yükseklerde değil. Ben bir milyon abone direkt olayım demiyorum. Yavaş yavaş. Bu kadar basit abi. Net. Hadi başka soru. Altıncı soruya Polat Alemdar. Adamın nickine bak amına. Bu beni baştan beridir izliyor. İyi ki de izliyor. Buradan ona selamlar. Oğlum bu nicki kaldır, millet yanlış anlıyor. Abi yaşın kaç? Sence kaça benziyor? Fazla abartmayacağım arkadaşlar. Zigotum da. Hatta zigot değil, reşitim ya. on sekiz yaşındayım işte. on sekiz yaşındayım arkadaşlar. Altıncı soru. Abi en sevdiğin YouTuber'lar kim? Kardeşim en sevdiğim YouTuber'lar var. Ama oyun kanalı mı, eleştiri mi, bilim mi? Genel olarak sormadım. Ben en çok izlediğim YouTuber'ları söyleyeceğim o yüzden. Ya sevdiğim anlamına geliyordur. Baldibek, Bakir Kertenkele otuz bir, eleştiri kanalı olarak Beyaz Kurt, Sadece Enes, Juadis, Kandox. Kandox bu arada yeni kanal açtı arkadaşlar. O da benim arkadaşım. Onun kanalına abone olun. Beni fazla deli etmeyin. Bak gecenin beşi beni bağırttırmayın. Yani genel olarak en sevdiğim YouTuber'lar falan bunlar yani arkadaşlar. Fazla da şey yapmıyorum yani. Direkt yedinci soruya geçelim abi. Bunu da Baran benim e, eski iş arkadaşım. Şu an kendisi. Neyse konum vermeyeceğim. Vereyim mi lan Baran? Vereyim mi? Şaka şaka vermeyeceğim bebeğim. Hmm.
Oha, ne diyor?
Bize sorduğu soruya bakar mısın abi? Mükremin hakkında ne düşünüyorsun? Ya ben ne diyeyim şimdi? Ya ben ne diyeyim? Ters bir şey söylesem olmayacak. Bak yine sinirlerim tepeme geliyor. O yüzden Bismillah, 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 bismillah. Abi bana bir şeyler oluyor bak. Baran, Mükremin hakkında bir şey düşünmüyorum kardeşim. Herkesin tercihi kendine. Ama böyle şey yapıp da böyle sanki çok güzel bir şeymiş gibi kendini YouTube'a, TikTok'a, Instagram'a falan atmasın. Onlar yüzünden biz yükselemiyoruz. Allah'ın topları yükseliyor, biz yükselemiyoruz lan. Neyse fazla bağırdım, babam ağzıma sıçacak. Kağıtta yazılı olmayan ama aklımda kalan birkaç soru var. O da üç tane soru. Video çok kısa oldu sizin ben amın. Abi milli oldum mu sorusu. Milli, ben eskiden bu bana sorulduğu zaman mahallenin abileri soruyordu. Onların da ben amına bana milli oldun mu dedikleri zaman yok abi babam beni futbola falan göndermedi dedim. Onlar bana bir gülüyordu bir gülüyordu. Lan ben lan diyorum ki kendi kendime lan ben ne dedim de bunlar gülüyor dedim. O zamanları beridir travmalarım var. Mahalle abileri İyi de iyi olanlar var ama kötü olanlara rastlarsanız geçmiş olsun. Çocukluk travmalarınız başlar. Bir de en sevdiğin yemekler nedir abi diye bir soru gelmiş. Onu hatırlamıyorum ama ismini hatırlamıyorum. Koyarım zaten buraya ya. Hepsini yerim kardeşim. Ben yemek ayrımı yapmam ama bulgur hariç. Bulguru getirirsen ben o sofradan kalkarım. Bir de mantıyı fazla sevmiyorum ya, mantı. Benlik değil abi, mantı benlik değil. Yerim bak. En fazla bir tabak yerim, fazla yemem. Bu kadar basit. Bir de birisi demiş ki abi sevgilim var mı? Sana ne kardeşim? Sevgilim ya var ya yok. Sana ne? Sana ne? Evet arkadaşlar, şaka maka bir yana özel hayatımı böyle internet ortamına falan şey yapmak istemiyorum. Ya kötü bir şey yani arkadaşlar. Özel ortamınızı kendi şeyinize saklayın. Ne öyle internete atıyorsunuz? Gay misiniz ama? Bu arada video uzasın diye yaptığım hareketlere bak. Kendimden utanıyorum. Kendine gel lan. Arkadaşlar topluluk kısmından bakarsanız benim bir kesit sayfam var. Kesit sayfama ee, Instagram bakın. Instagram'dan resim şeklinde attım. Zaten buraya S S'ini koyarım. Instagram'dan e, arkadaşlar kesit sayfam var. Onu takip ederseniz sevinirim. Topluluk kısmında var. Direkt yazarsınız. Bu videonun açıklamasına da koyarım. Kanala abone olmak istiyorsanız olabilirsiniz. Yani video buraya kadardı. Video kapanışını yapamadım. Kusura bakmayın. Ben bir cahilim. Ben bir malım. Bunun ikinci bölümünü çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden benim hakkımda merak etmiş olduğunuz başka sorular varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Ben bu videonun altından bu soruları alacağım. Ondan sonra ikinci bölüm, yani ikinci bölümde konuşacağım yani. Anladın mı? Ben fazla Türkçe bilmiyor abi. Ben ben neyse arkadaşlar, video buraya kadar şakasız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Beğenmiyorsanız da dislike atın. Kötü yorum yapmayın. Moralim bozuluyor. Ondan sonra gidiyorum ağlıyorum. Neyse. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Efendime söyleyeyim, bir insan insan değilse o insan insan değildir.